Evet, başlayalım dostlar. Savaşımın %100 gerçek analizden herkese selamlar, hepinize hoş geldiniz. Bitcoin son dakika videosuna beraberiz. Hemen şöyle kısa bir piyasayı analiz edeceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor bunu bir anlamaya çalışacağız. Altcoin'lerde son durum ne? Neden altcoin'ler eksi 4, eksi 3, eksi 5 yazıyor hanemize? Onu anlamaya çalışacağız. Gerçi bunu aslında bu sabah saatlerindeki haftalık kapanış yayınımızda, klasik haftalık kapanış yayınımızda anlatmaya çalıştım, dile getirmeye çalıştım. Hemen aynı gün içerisinde de anlattığım şeyin gerçekleştiğini görmüş olmak açıkçası yani son zamanlarda oluşturduğumuz teknik analizin başarılı gittiğini gösteriyor. İnşallah bu şekilde devam eder. Yanıldığımız zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Yanılıyoruz elbette ama son dönemlerde gayet sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Nazar değmesin diyelim. Hem altcoin'lere kafa yoracağız hem Bitcoin'de son artık ne olabilir onu anlamaya çalışacağız. Dip geldi mi, geliyor mu, dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz bunu anlamaya çalışacağız. Ama öncesinde klasik bir hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açtığınız takdirde hem bu tarz videolardan yararlanabilir hem de acil açılan tüm yayınları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Twitter adresimiz Savaşcum, Savaşcum olarak geçen Twitter adresinden de bizlerin bütün iletilerine erişebilirsiniz dostlar. Şimdi bugün iki konudan bahsedeceğim. Dolar TL'den de bahsedeceğiz. Çünkü TL ile ilgili revize edilmiş 12 aylık planlamalar var. Bunları da konuşacağız. Normalde kafamdaki soru işaretlerinden bir tanesi şuydu. Ya biz dolar kurundan bir şeyler topluyoruz ama artık çok büyümüş, şişmiş bir balon var. Peki bu balon patlarsa ne olacak? Dolar TL'de olası bir geri çekilmede biz Bitcoin veya altcoin'lerdeki bu Tether bazında topladığımız projelerde nasıl bir zorluk çekeriz? Aynı zamanda biz tarafındaki yatırımların birçoğunu sonlandırmıştım çevremdeki insanlara. Bu orayla ilgili de ufak tefek konuşmamız gerekiyor. Çünkü Borsa İstanbul tarafında da balon oldukça büyüdü. Çok şişme noktasına geldi ama sanki bu haberden sonra Borsa İstanbul'da da biraz daha o balonu şişirebilirler. Sadece bir düzeltme bekliyordum Borsa İstanbul tarafında. Ufaktan geri çekilmeler gördüm ama beklediğim kadar detaylı, net bir geri çekilme değildi. Bu geri çekilme gerçekleştikten sonra BIST tarafında da yükselişlerin devam etme potansiyeli var. Buraya da değineceğiz. O zaman sizler beğeni butonuna bastıysanız, abone olduysanız kendimi şöyle sol alta alıyorum ve hızlı bir şekilde başlayalım.
Bitcoin tarafında 25.978 dolarlardayız. 26.200 dolara kadar bir yükseliş gerçekleşti. Tam 26.250'de stop noktam vardı. Kaldıraç işlemdeyiz. 100x short işlemdeyiz. Patlamadan tekrar aşağıya düştü. Güzel oldu. Ufaktan da geri çekilme yaptık. Nereye kadar? 25.825 dolara kadar bir geri çekilme yaptık. Bu geri çekilmenin 24.797'ye kadar devam etmesini beklediğim ve düşündüğüm için ben short pozisyon açtım. Henüz short pozisyonda çok büyük bir gelir elde etmiş değiliz ama karlarımız güzel. Kanalda da bizi takip eden, bizimle birlikte Kazananlar Kulübü üyesinde olan, kaldıraç işleme giren dostlarımız var. Uzun pozisyonda mesela güzel kar alanlar da var. Ufak ufak alanlar da var. İşte en son A'dan ilkinden çok mutlu olmuştum. İnşallah bu da mutlu eder demiş. %30'da paylaşmış 75x'teki short pozisyonunu. Kenan Kando %102 kazançla paylaşımda bulunmuş. Bu da ikinci Allah razı olsun deyip %639 bir pozisyon. Güzel bir pozisyon. 26.160'tan açtığı işlemi 25.879'dan çok daha yüksek risk alarak oluşturmuşlar anladığım kadarıyla. Çorba parası çıktı, katkıda bulunanlara teşekkürler demiş. %23, 50x biraz daha az risk alınmış. Kimmiş o? E. Enes Paşa da %34, Arif Özer %33. Şimdilik gelirler ufak ufak %92, %66 burada iki tane Ethereum ve Bitcoin işlemi Adem Bey'in var. Arif Bey'in %24 şimdilik işlemi devam ediyor anladığım kadarıyla. Güzel. Hazır hem altcoin'lerden nakite çıkmış ufaktan altlardan topluyorken projeleri hem de kaldıraç işlemlerden sadece küçücük bir mumda gelir elde etmek güzel. İlerleyen süreçte de kaldıraç işlemlerde özellikle de 100x işlemlerimize devam edeceğiz. Katılmak isteyenler katıl üyeliğinden Kazananlar Kulübü üyesi olarak WhatsApp gruplarına üye olabilirler. Şimdilik Bitcoin tarafında beklentimiz 24.797 desteğinin tekrardan en azından 25.131 ilk etapta, ardından da 24.797 desteklerinin denenmesi olacaktır. RSI tarafında zaten 20 Ağustos'ta bir kere daha sat sinyali gerçekleşmişti. O zamandan beri de Bitcoin düşmeye şimdilik devam ediyor. Tabii ki büyük bir geri çekilme şimdilik görmedik. 25.000 ve 26.000 dolar arasında gidip gelen bir Bitcoin var. Özellikle günlük setuplarda hem indikatör hem osilatör tarafında yavaş yavaş dönüş sinyalleri var gibi gözükse de ikinci kademe bir geri çekilmenin ardından Bitcoin'in dönebileceğini kendi adıma düşünüyorum. Zaten bunu sabah yaptığımız haftalık kapanış yayınında da dile getirmiştim. Aynı zamanda neyi dile getirmiştim? Dominansın artışını. Demiştik ki Bitcoin dominansı 48.88 temasını gerçekleştirdi. Destek noktasını test ettik. Artık buradan dönmesini bekliyorum. Bu da altcoin'lerde geri çekilmeler, yani ikinci kez alım fırsatı anlamına gelecek diye sabah saat 3'te, 3 çeyrek geçe falan dile getirdik biz bugün. An itibariyle konuştuğumuz şeyin aynı gün içerisinde gerçekleşmeye başlamış olduğunu görüyoruz. Burada ne oluyor? Yatırımcı bir kere daha Bitcoin almaya başladı. Bitcoin alımıyla birlikte Bitcoin'in geri çekilmesinin altcoin'lere zarar vereceğini söylemiştim gece 2.30'da ve an itibariyle altcoin'lerde de %4'lük, %5'lik, %2'lik, %7'lik gibi zararlar söz konusu. Bu geri çekilmeler altcoin'lerde güzel alım fırsatları oluşturuyor. Zaten yarın akşam saat 20.00'da kendi yayınımızda, kendi yayın saatimizde altcoin'leri elimizden geldiği kadar değerlendirmeye çalışacağız ama bu sabah yaptığımız yayında da altcoin'lerin birçoğunda oluşabilecek destek noktalarını paylaştım. Buralardan takip etmenizi öneririm. Benim için önemli olan her zaman katman 1. Katman 1 projeleri sepetimde kesinlikle ilk yer alması gereken projeler olduğunu dile getirmiştim. Bunların başında Ethereum geliyor. Ethereum'u almak için bir acelem olmadığını sabah da söyledim. 1657 dolardayız. 50-20 günlük hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamayı kesti. Burada bir dead cross görüntüsü oluştu. Bu dead cross'a bağlı olarak dominansın artmaya devam etmesi ve Bitcoin'in geri çekilmesi söz konusu olursa Ethereum tarafında order bloğunu da oluşturdu. 1368 ve 1387 dolar desteklerini artık bekliyorum. Bu bölgelerden toplayacağım Ethereum'u. Şimdilik acelem yok. Sakin bir şekilde Ethereum'u almak için beklemeye devam ediyorum. Balinaların en çok topladığı projelerden bir tanesi olan Cardano tarafında zaten adaları güzel yerden alma fırsatına erişmiştik. Ama ikinci kez bir dip sinyali daha oluşturdu. Cardano tarafında da 24 altına geri sarkışta alımlara devam edeceğim. En azından ikinci alım konumu için devam edeceğim. Bir başka alımın üst seviye olduğu proje Matic. Matic tarafında da güzel bir geri çekilme şimdi söz konusu. 55-30'lara kadar gerileyen bir Matic'le karşı karşıyayız. Matic de artık sonlara geliyormuş gibi sanki. Bitcoin'in düşmeye devam etmesi ve dominansın artmaya devam etmesiyle birlikte Matic cephesinde de alım konumlarımız çalışacak gibi duruyor. Son diplerin 36-36 ve 32 civarında olduğunu görüyorum. Buralara kadar geri çekilme Matic'te benim adıma normaldir ve çok da kıymetli güzel bir alım fırsatı verecek demektir bu. Zaten gece yaptığımız yayından sonra altcoin'lerdeki düşüş beklentimi dile getirmiştim. Biz yayını yaptığımız saatlerde Matic 58'lerdeydi. Şu an itibariyle 55'lerde duruyor. Yine balinaların yüklüce toplamaya devam ettiği Solano. Solano'daki destek noktamız 16.27. 16.27 ve 12.80 ideal yerler. Acele etmeye gerek yok. Solano'yu bekliyorum. Tron benim için çok çok kıymetli. Defalarca kez dile getirmiştim Tron'u. Yükselen trendin altına gitmek üzere Tron. Bu sürecin içerisine girerse Tron'da aynı burada olduğu gibi ve şurada olduğu gibi derin büyük kırmızı mumlar bekliyorum. Bir tane derin büyük kırmızı mum bekliyorum. Bir tane. Bu mumun fitili güzel bir alım fırsatı verecek. O da tam olarak Tron'da 52.21 olarak gözüküyor. 52.50-53 denilebilir. Buralara kadar Tron'da sert bir geri çekiliş inanılmaz kaliteli bir alım fırsatı ortaya çıkaracaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte en çok toplanan projelerden bir tanesi XRP. Biz zaten XRP'yi bu fitilin altında aldık. Çünkü alım konumundan aldığımız için buradan aldık. XRP'de kârda gözüküyoruz ama XRP bir kere daha fırsat verecek gibi duruyor kaçıranlar için. Takip ediyorum. 44.84 XRP için müthiş bir fırsat. Burada önemli olan yükselen trendi kaybedip kaybetmeyeceği. Çünkü yükselen trend kaybedildiği takdirde XRP'de yeni bir ayı sezonu başlangıcı gerçekleşebilir. Böyle bir süreçte XRP'nin 31 sente kadar geri çekilmesi normal ki 31 sentte tekrar alım yapabilirim XRP'den böyle bir geri çekiliş olursa. Bunun için yükselen trendini kaybedip 44.84 desteğini yitirmesi lazım. Kolay oluşacak bir süreç değil XRP adına. Zamanla olacak bir durum ama son dönemde özellikle de XRP balinaları ciddi anlamda XRP sepetlerine taşımış durumdalar dostlar. Tabi MKR benim göz bebeğim, en sevdiğim proje MakerDAO. MKR için de söyleyeceğim şey hemen hemen aynı. Çünkü yükselen trendini kaybetmek üzere. Eğer MKR yükselen trendini kaybederse alım konumlarımız çalışacak. Alım konumları haricinde de destek noktası 809 olarak gözüküyor şu anlık. Bir başka ilerleyen dönemde güzel para bırakacağını düşündüğüm proje Ape. Çünkü Ape çok ciddi düştü ve düşüşünü sürdürmeye devam ediyor. Destek noktası 1 dolar, 1 dolarlara kadar bir geri çekilme görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Bunu ilerleyen süreçte daha net anlayacağız ama Ape'de çok sert, çok net, tertemiz bir düşen trend var. Bu trend kırılmadığı sürece Ape her yerde bedava ki 1 dolara gelse çok çok güzel olur. 1 dolar için bekliyorum diyebilirim. Başka FHI'yi söyleyebilirim. Hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum, video uzun olmasın diye. FHI tarafında da 61.8 bölgesi test ediliyor. Alım konumlarımız zaten stabil bunda da. Burayı da takip ediyoruz. 61.8'i kaybettiği takdirde 950'ye kadar, yani 95 sente kadar bir geri çekilme normal. Buraya kadar bir geri çekilme gelirse müthiş bir alım fırsatı olur Fetch için. Bakalım, takip ediyorum bu tarafı da. Diğer coinlere ne zaman bakalım? Diğer coinlere salı günü bakalım. Hem altcoin'lerinizi salı günü, yani yarın 20.00'da hem sizlerin altcoin'lerini inceleyeceğiz. Hem piyasada oluşabilecek durumu inceleyeceğiz. Şimdi gelelim konunun son konusuna, yani günün son konusuna. Nedir o? Dolar TL. Dolar TL ile ilgili bazı süreçler revize edildi. Bunları paylaşmamız lazım. Şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki oldu ki Biz topladığımız projelerden kar etmeye başladık. İlerleyen süreçteki planımız bu. Bu yüzden dipleri toplamaya çalışıyoruz. Şimdi bu süreç içerisinde dolar TL'nin ya da TL'nin dolar karşısında tekrar güçlenmeye başlaması gibi bir durum söz konusu olursa nasıl önlem alacağız bununla ilgili? Yani ne yapabiliriz? Şimdi her şeyi toplamışken topladığımız her şeyi satacak mıyız? Böyle bir durumla karşılaşma sürecimiz ne zaman gerçekleşir? Bunu da anlamak zorundayız en başta. Bunu anlamak için de bazı haberleri takip ediyorum. Son düşen haberle ilgili revize edilmiş durumlar söz konusu. Bununla ilgili aynı zamanda Amerika'da doların ne zaman güç kaybedeceğine dair söylemler de var. Tüm Avrupa tarafındaki haberleri takip ediyorum. Bununla ilgili çok güzel haberler var. Önce buradan başlayalım. Dolar tarafında, yani DXY tarafında gücün ne zaman kaybedileceğini anlatmaya çalışmışlar. Buradan neyi çıkaracağız? Bitcoin'in ne zaman yükselebileceğini, ne zaman gerçek rallisini başlatabileceğini. Mesela Standard Bank'ın Geostrateji Direktörü Steven Barrow Cuma günü yayınladığı notta doların birkaç yıl sürecek bir düşüş trendine girmesini beklentimiz kısmen Fed'in sıkılaştırma döngüsünün gevşeme döngüsüne dönüşeceği ve bunun diğer merkez bankaları da indirime gitse bile doları aşağı çekeceği gerçeğine dayanıyor diye bir değerlendirme yapmış. Aynı zamanda neresiymiş bu? BNP Paribas Asset Management'ın fon yönetim Peter neymiş? Peter Vasola da ileriye yönelik en olası patika doların önümüzdeki aylarda zayıf kalması demiş. Vasola aynı zamanda Avustralya doları, Yeni Zelanda doları ve Norveç kronunda değer kazanacağında bir beklenti içerisine girmiş. Ufaktan yatırım tavsiyeleri de vermiş ama bizi çok bağlamıyor. Bloomberg'ın makro stratejisti Simon da bir şey söyledi. O da dedi ki reel getiri eğrisi düzleşirken dolardaki hakim düşüş eğilimi bozulmadan kalmaya hazırlanıyor demiş. Ancak farklı görüşte olanlar da var. Mesela tam tersini söyleyenler de var. Mesela Georgina verileri izlemeye devam ettiklerini, enflasyonun henüz kontrol altına alındığından emin olmadıklarını belirtiyor ve dolardan vazgeçmeye hazır olmadıklarını vurgularken Goldman Sachs'tansa Michael Kehoe da dolardaki herhangi bir düşüşün geçmiş döngülerden daha sığ kalacağı görüşünde, yani daha az bir geri çekilme beklentisi içerisindeler. Bizim beklentimiz ne? Birçok stratejinin veya ekonomistin söylediği gibi 2024 1. 2. çeyrek, 1 veya 2. çeyrekte artık Fed'in mecburen para politikalarından vazgeçip gevşeme yoluna gireceği ve para basacağı bir sürece gireceğini bekliyoruz. Bu süreç içerisinde de Bitcoin halving ile kafa kafaya denk geldiğinde Bitcoin'in 100 bin dolarlara varan bir yükselişi gerçekleştirmesini bekliyoruz. Şimdi dolar düşer mi yükselir mi sorusunun cevabı ile ilgili de politika faiziyle ilgili konular var. Perşembe günü Türkiye'de faiz kararı açıklanacak biliyorsunuz. Şimdi Merkez Bankası, Türkiye için konuşuyoruz. Merkez Bankası reel ve finansal sektör temsilcileriyle profesyonellerden oluşan 41 katılımcıyla gerçekleştirildiği Temmuz ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketini yayınlamışlar. Şimdi geçen ay %2.51 olan Temmuz ayı TÜFE artışı beklentisi bu anket döneminde %3.76'ya çıktı. Cari yıl sonu TÜFE'deki artış beklentisi de %43.82 oldu. Yani bir artış bekleniyor. TÜFE'de artış beklentileri 12 ay sonrası için %30.65'ten 33.21'e çıkartılmış. 24 ay sonrası için ise %18.12'den %19'a çıkartılmış. Yani yeni gelen bakanla birlikte, Mehmet Şimşek'le birlikte 24 aylık süreçte 65'ten 33'e yükseltilmiş. Bu ne demek? 24 ay daha sürecek olan ve enflasyonda mücadelede revize edilmiş rakamlar var demek. Yani 24 ay sonra 19, belki bir sonraki 24 ay sonra 7-8 tek haneler belki, ama en az 2 yıldan bahsediyoruz değil mi burada? Ne 2, 4 yıl, toplamda 4-5 yıla varan bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi bu süreçte dolar TL beklentisi bizim için çok çok önemli. Burada da katılımcılar bazı konularda revizelere gitmiş. Neye gitmişler mesela? Şimdi yıl sonu beklentisi 26 lira 18 kuruştu. Öyle bir şey kalmadı dolarda zaten. Şimdi 28.46'ya çıkartıldı. Benim yıl sonu beklentim 29.30 civarıydı. Hatırlayın, 29.30 29.40 civarıydı benim beklentim. Hatta beklentimi bir kere daha rakamsal olarak da sizlere göstereyim. Yavaş yavaş benim beklentime doğru geliyorlar. Değil mi? Analistler de yavaş yavaş bizimle aynı kafaya erişmek üzereler. Bir şey kalmamış. Nerede bizim şeyimiz? Hedef tahtamız. Bak burada 29.20'ymiş. Benim yıl sonu beklentim 29.20. 23'ü kıracağını bir yıl önceki yıl içerisinde söylemiştik. 29 2023'te gecikmeli de olsa kırıldı. Şimdi yıl sonu beklentimiz 29. Bu 41 profesyonel ankete katılan artık ekonomist, yatırımcı neyse bilmiyoruz orasını. Ama yıl sonu beklentisini revize etmişler. 26.18'den 28.46'ya çıkarmışlar. Bu da ne demek? Kafamız hala da dolar TL konusunda rahat demek. Ama olabilecek aksiyonlara karşı da hazırlıklı olmamız lazım. 12 ay sonrası içinde beklenti 28.99'a çıkarmışlar. 12 ay sonra pardon 28.99 31.42'ye yükseltmişler. Bununla ilgili de bir konuşmam vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Atılmış olan bazı resmi evraklarda reisin <laughs> 31 lira 40 kuruş, 31 lira 43 kuruşa imzası vardı kurda.
12 ay sonrasına denk geliyordu bu da. 31 lira 43 kuruş diye hatırlıyorum ben, yanlış olmasın. Ankette de 31 <laughs> lira 42 kuruşa yükseltmişler. Bir önceki anket döneminde 40.3 milyar dolar olan yıl sonu cari işlemler açığı beklentisi bu dönemde 41.6 milyar dolara da çıkmış. Gelecek yıl için cari işlemler açığı beklentisi ise 28.6 milyar dolar olarak revize edilerek paylaşılmış. Politika faizi cari ay sonu beklentisi %19.17 olarak açıklanmış. Şimdi cari yıl için gayri safi yurt içi hasıla artış beklentisi %3.8'den 3.7'ye gelecek. Yıl büyüme beklentisi de %4.5'ten 4.3'e gerileyecek. Değil mi? Ki öyle oldu zaten. Türkiye Cumhuriyet Bankası ne demiş? Merkez Bankası'nın politika faizine ilişkin cari ay sonu yönelik beklentileri %19.17 olurken 3 ay sonrasına yönelik beklentileri %24.79 olarak belirlenmiş. 12 ay sonra için politika faiz beklentisi %21.48 düzeyinde oluşmuş. Yani 3 ay sonrasına yönelik beklentiyi %24.79 olarak belirleyip de 12 ay sonrasındaki politika faiz beklentisi 21.48'e çektiğin zaman çok saçma oluyor. Yani kesinlikle baştan sona tutarsızlık oluşuyor ortada. Neye göre böyle bir raporlama yapılabilir? Enflasyonun çok hızlı düşmesine göre. Mümkün mü? Değil. Paylaştığına bakıyorsun 12 ay sonrasına revize edip yükseltmişsin, 19 almışsın 18-12'den tüfeği. Neye göre 21.48'e revize ettin 12 ay sonrasına? Bu da artacaktır büyük ihtimal. Şimdi bu doğrultuda anlamayanlar için özetleyeyim. Dolar düşer mi yükselir mi sorusunun cevabı dolar TL'de dolar yükselmeye devam edecek Türkiye tarafında. Şimdi Avrupa'da ve Amerika'da DX'nin güç kaybetmesi beklenirken Türkiye'de doların TL karşısında değer kazanması normal mi? Normal mi mesela? Değil. Normal değil. Eğer tüm dünyada DXY artık yavaş yavaş güç kaybetme işine geliyorsa ki 103.837 direncini deneyip ondan sonra çökmesini bekliyorum. Bu çöküşle birlikte Bitcoin'e ve altcoin'lere de biraz olsun para girişi bekliyorum ben kendi adıma. Ki zaten 103.827 testi geldi, artık buradan geri çekişin onayını bekliyorum ben haftalıkta dolar endeksi tarafında. Şimdi Amerika'da hatta tüm dünyada değer kaybetmeye başlayan, güç kaybetmeye başlayan doların karşısında neden TL hala daha değer kaybedebilir? Bunun nedenini aslında çok net rakamlarla açıklamışlar. Çünkü Türkiye'de hala daha zengine değil de yoksula, çalışan kesime, patrona değil de çalışan kesime kesilmiş olan bir bilet var. Bu biletin parasını bizler ödeyeceğimiz için süreç daha uzun olacak. Daha uzun olduğu sürece de enflasyonumuz yüksek kalmaya tabii ki de devam edecek. Kime göre? Bize göre yüksek ama yönetenlere göre azalan bir enflasyon yapısı var gibi gözükecek. Bu süreç içerisinde de ne olacak? Dolar kuru artmaya devam edecek. Tüm dünyada dolar zayıflarken Türkiye'de TL zayıflamaya devam edecek. Bu doğrultuda da beklenilen Yani 12 ay sonraki TL kurundaki revize edilen 28.99'dan 31.42'ye gerçekleşme sürecini göreceğiz. Nasıl bir süreçte TL değer kazanıp dolar değer kaybedebilir? Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de buna nasıl ayak uydurabilir? Şu anki bakanın yönetim sistemini veya sıkılaşma sistemini değiştirip biraz daha yoksuldan yana çalışandan yana olduğu zaman belki önüne geçilebilir. Tabi burada bazı zengin babaları kızdırabiliriz, patronları kızdırabiliriz. Ömürlerinde hiç yaşamadıkları ya da çok nadir zamanlarda ödedikleri vergileri ödetebiliriz. Biraz yükü onların üzerine atabiliriz. Belki bu şekilde dolar kurunun 31.42, 12 ay sonraki 31.42 beklentisini çok daha aşağılara revize etme şansına sahip olabiliriz ama önümüzdeki süreçte en azından Merkez Bankası'ndan dışarıya para çıkmayacağına göre çıkmayacak olarak gözüküyor. Zaten şu anda öyle bir paranın da olmadığı varsayılırsa doların ya da TL'nin dolar karşısında değerlenmesini sağlayabilecek bir para müdahalesi yapılamayacağını görebiliyoruz piyasada. O zaman şimdilik korkulacak bir durum biz kripto yatırımcıları için gözükmüyor. Yani hala daha dolar üzerinden yatırım yapmaya devam edebileceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Bunu anlamış olduk bu verilerden sonra. Tabii ki bu bir anket. Yine de burada Mehmet Şimşek'i yakından takip etmemiz gerekiyor. Verdiği kararları yakından takip etmemiz gerekiyor. Ne olacak, ne bitecek. Bununla ilgili ilerleyen dönemde birkaç revize daha göreceğiz. Hem dolar kurunda hem tüfe bazında enflasyon için revizelere denk geleceğiz ama biz yine de Mehmet Şimşek'i yakından takip edelim. Ne olur ne olmaz. Biz de istiyoruz tabii ki de TL dolar karşısında değer kazansın ama yatırımlarımızın birçoğu dolar üzerinde olduğu için biz ona göre önlem almamız lazım. Bunu ne kadar erken keşfedebilirsek o kadar kaliteli yatırım yapmayı başarabilir ve paramızı korumaya başarabiliriz. Bitcoin'den zengin olacağız diye uğraşırken Bitcoin'den kazandıklarımızı gelip de TL'de eritmeyelim. Değil mi? TL'de eritmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Kulağa çok saçma geliyor olsa da bu yüzden dikkatli bir şekilde takip etmek lazım. Peki buradan BIST'tekilerin ne anlaması lazım? Borsa İstanbul yatırımcısı ne anlamalı? Bu tarz revize edilmiş rakamlarda güçlenmeye devam eden bir dolar söz konusu olduğu sürece Borsa İstanbul'da yapılan yatırımlarda da kar elde etmeye yatırımcısı devam edecek demektir. Şimdi ben her şeyi sattırdım çevremdekilere. Kendim de çok yatırım yapmayı sevmesem de bir iki ufak bir şey vardı. Onları okuttuk falan filan. Ama çevremde genel olarak BIST yatırımcılarına artık balon büyüdü satın gitsin demişliğim var. Şimdi revize edilmiş bu rakamları gördükten sonra açıkçası madem önümüzdeki 12 ay ve 24 aylık, 24 ay için bir şey söyleyemem ama önümüzdeki bir yıllık süreçte bugün itibariyle 8. aydayız. Bir sonraki yılın 8. ayından bahsediyoruz. Bitcoin'in halving yaptığı dönemde, yeni ATH'lar yaptığı dönemden bahsediyoruz. Beklentimiz o yönde olduğuna göre. Madem 12 aylık bir süreç bugünden itibaren bizi ilgilendiren 12 aylık süreçten bahsediyoruz. O zaman şöyle bir durum söz konusu. 12 ay daha Borsa İstanbul'un Sağlam bir düzeltme yaptıktan sonra, zayıf elleri silkeledikten sonra, yatırımcıyı kafasına sıkacak hale getirdikten sonra kaldığı yerden devam etmesi gerekiyor yükselişlerine. Peki düzeltme yapmadan yükselme yapabilir mi? Düzeltme yapmadan da yükselme yapabilir. Yani bir balonu şişiren kişi güçlüdür. Tamam mı? Şişirmeye devam eder. Şişirir de şişirir patlayana kadar. Bir de güçleyen adamı, üfleyen adamın ciğeri sağlam değildir. Kesik kesik üfler, bir yere kadar şişirir, nefes alır. Biraz bekler, değil mi? Şimdi Borsa İstanbul ya bekleme sürecine girdi. Ufak tefek karlardan eritecekler ya da balon buradan kalmaya, şişmeye devam edecek kaldığı yerden. İkisinden bir tanesi ama benim gördüğüm son anket sonuçlarından, gerçi bir perşembe günü verisini de görmek lazım. Perşembe günü önemli olacak bizim için ama şimdilik anketlerden çıkan sonuçlara baktığımda 12 ay daha Borsa İstanbul tarafında yükselişlerin devam edebilme potansiyelinin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Burada küçük bir parantez açacağım BIST yatırımcısı için. Tamam, dolar bizim ülkemizde değer kazanmaya devam edebilir. TL zayıflamaya devam edebilir. Söylenildiği gibi belki 12 ay sonrasında 31.42'yi görebiliriz TL'de, TL dolarda. Ama zayıflayan bir DX'e, zayıflayan bir küresel çapta dolar ya da global çapta bir dolar yurt dışında çalışan sizin hisselerinize zarar verebilir. Yani Türkiye'deki çok saçma kağıtlara yatırım yapan insanların paraları artmaya devam ederken dolar kurundan dolayı çok daha sağlam kağıtlara yatırım yapmış bir yatırımcının küresel ve globalde doların zayıflamasından kaynaklı elindeki kağıdın zarar etmesi gibi bir durumla karşı karşıya veya kardan zarar etmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunu ufak bir parantez olarak kenara koydum. Bunu bir düşünün. Ben Borsa İstanbul'la ilgili artık yatırım yapmayacağım. Çevremde yatırım yapmak isteyenlere de söylüyorum. Yani bu balon her an patlayabilir. 12 ayda sürebilir, 5 ayda sürebilir, bilemeyiz. Bir yerde patlayacak ama çünkü çok şişti. Buna kendin karar ver. Ona göre yatırımını yap diye genelde insanları uyarıyorum. Bu söyleyebileceğim en doğru cümle bu. Daha detaylı da konuşmak isterim aslında da zaten çok detaylı konuştuk. <laughs> Daha fazla detaya girersek kanalı kapattırırız. Gerek yok. Neydi o, bir film repliği miydi? Bir şeydi. Ben burada bildiklerimi konuşursam neydi? Ülke mi karışırdı? Bilmem ne mi olurdu? Bildiklerimi değil de tahmin ettiklerimi dile getirirsem ortalık karışır. O yüzden şimdilik anket sonuçlarına göre bence konuşmamam gereken birçok şeyi çok açık yüreklilikle konuştuğumu düşünüyorum. <laughs> Bir beğeni hak etmişizdir inşallah. Beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Dediğim gibi yani daha fazla bir şey açıklamak istemiyorum. Yarın akşam beraberiz zaten. Kendi yayın saatimizde bol bol altcoin de inceleriz. Bitcoin dominans artmaya devam ettiği takdirde Bitcoin düşüş eğilimini sürdürmeye devam eder ise altcoin'lerde daha derin geri çekilmeler görme ihtimalimiz ortaya çıkacak. Bilginiz olsun dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.